Elif Sinem. Anneciğim hadi gidiyoruz. Annem ya. Niye taktın bu gözlüğü?
Anne çok güzel duruyor.
Gözlerin ağrır, çıkar çabuk.
Hayır.
Elif gözlerin ağrır. Bak doktorluk oluruz sonra, çıkarır mısın şu gözlüğü?
Hayır.
Elif. Anneciğim bak bu gerçekten bunun camı sağlıklı değil. Gözlerini ağrıtır diyorum sana. Bak ya bücürün çıktığı yere bak. Elif getir dedim şu gözlüğü, çıkar çabuk. Elif getirir misin gözlüğü?
Ne oldu Zehra?
Ay gözüm ağrıyor.
Ya bak sana dedim ya şu gözlüğü takma dedim.
Ne oldu?
Gözün ağrır dedim. Sabah beri bununla geziyor evde. Ya bir şey söyler misin?
Elif Sinem çıkar mısın şu marka gözlüğünü ya?
Çıkarsın. Elif.
Hayır, yukarıda benim dinlendirici gözlüğüm var.
Elif Sinem gözlerin çok mu ağrıyor?
Tamam hadi hastaneye gidiyoruz.
Evet.
Yürü hastaneye gidiyoruz, senin gözlüğünü alalım sana.
Yukarı. Hayır, yukarıda benim dinlendirici gözlüğüm var.
Tamam dinlendirici gözlüğünü al gel. İşe yaramazsa oradan hastaneye geçeceğiz çabuk. Gel bakayım. Hah tamam oldu şimdi. Hadi yürü aşağı iniyoruz. AVM'ye gidiyoruz. Elif Sinem buradan iniyoruz anneciğim.
Gözlüğümü de alacağım.
Alma Elif. Elif dedim bak oyuncaklarını da ortaya dökmüş. Hayır onları almıyorsun Elif. Onlar sağlıklı değil dedim. Ya beni dinlemiyor ya. Elif niye dinlemiyorsun beni? Elif. Bak ya. Murat o gözlükleri vermiyor bana. Verir misin Elif?
Hayır. Çünkü Furby'nin
Furby mörby bilmem ben Elif Sinem. O da ışıklı ışıklı gözünü iyice ağrıtacaksın. Bak gördün.
Hala gözüm ağrıyor.
Murat biz direkt doktora gidiyoruz. Gözüm ağrıyor diyor. Aç kapıyı. Aç anneciğim kapıyı hadi. Abi çıkamadık ya evden. Elif anneciğim direkt doktora gidiyoruz tamam mı?
Bücür kaçtı.
Bücür'ü yakalarız biz. Sen geç bakayım arabaya, buraya gel. Eyvah Bücür de kaçtı, tam oldu. Al bulduk Bücür'ü, bulduk bulduk. Sen nereye kaçıyorsun? Sen de mi gideceksin doktora ya? Sen de mi gideceksin? Hadi eve sen.
Gel bunu da götürelim hadi.
Hadi eve eve hadi.
Gözüm ağrıyor.
Ağrır tabii ki Elif, bak dinlemiyorsun beni hala. Geç hadi. Bir kapıyı da açamadı şaşkın. Murat direkt hastaneye gidiyoruz tamam mı? Buradan doğru hastaneye gidiyoruz. Elif gözlüğü niye çıkardın? Elif. Bak ya gözüm ağrıyor diyor hem de gözlüğü takmıyor. Elif doktor sana büyük ihtimalle yine gözlük yazacak. Hem de bu sefer dereceli yazacak. Dinlendiricili değil. Ne demek hayır? Elif Sinemciğim lens takmak ister misin?
Zaten gözlerim mavi.
Anneciğim şeffaf lens ya gözlerin için. Murat kemerini taksana, ötüyor bak ne kadar tehlikeli. Çocuklar siz de takın kemerinize. Elif Sinem sesin çıkmıyor diye baktım. Telefona mı bakıyorsun sen? Hani gözün ağrıyordu senin?
Ya anne ya zaten şarjı bitti, al.
Ver şu telefonu. Şarjını da bitirmiş telefonu. Şuraya koyalım da şarj olsun. Bak şarj oldu tamam. Bundan sonra telefonu almak yok, anlaşıldı mı? Ekrana bakman yasak. Gözlerini ağrıtan şey ekran zaten. Televizyona bakıyorsun, telefona bakıyorsun, tablete bakıyorsun. Hep bak Furby bile gözlerini kapatmış, görüyor musun? Dinlendiriyor.
Hayır, Furby'nin pili bitti o yüzden.
Onun pili bitti, telefonun şarjı bitti.
Bak çünkü anne.
<laughs> Elif Sinem hadi tak bakayım gözlüğünü.
Anne bugün ne oldu biliyor musun?
Furby'ye pil alacaktım. Belki şarjı biter diye. Küçük bir tane tornavida ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Sonra gittim masaya baktım, bunu buldum. Dedim ki içimden keşke başka bir şey ekleseydim.
Gerçekten küçük bir tornavida mı diledin Elif?
Evet, şu kadar demiştim. Aynı boyutu şu kadar dedim.
Sürpriz oldu sana. Hadi sen de Furby gibi gözlerini dinlendir bakalım. Hastaneye gidiyoruz, tamam mı? Doktora bütün şikayetlerini anlat. Ben de seni şikayet edeceğim doktora. Diyeceğim ki ekrana bakıyor diyeceğim. Düzenli uykusunu uyumuyor diyeceğim. Bak yine takıyor ve böyle dandik gözlükler takıyor diyeceğim. Elif bunlar sağlıklı değil. Bak ya. Hah, tak onu. Tak güzelce. Oh tamam, bak montunla da aynı renkmiş gözlüğün.
Sana
Abisi de silecek. Abisini sildirecek gözlüğünü. Hadi gidelim artık. Bakar mısın Murat, hastaneye geldik ya. Hemen Elif Sinem ne yaptı? Gözlükleri arabaya bıraktı. Doktora söyleyeceğiz seni. Kaçışın yok. Hadi yürü. Hadi gidiyoruz, devam ediyoruz, yürü.
Anne biliyor musun ben Dubai'den küçük iPhone alacağım.
Eğer doktorun dediğini dinlersen, gözlüğünü gözlerini dinlendirecek şeyleri yaparsan, ekranı bırakırsan alacağım, söz.
Yes. Bir de arkadaşlar bir hani şey var ya, Apple'ın şöyle gözlüğü var böyle şey yapıyorsun.
Bir dakika ya. VR gözü. Ya ben sana ekrandan <laughs> uzak dur diyorum. Sen gözüne ekran alıyorsun anneciğim.
Evet ondan da.
Tamam ben vazgeçtim. Hiçbir şey almayacağım.
Ya
Hadi gidiyoruz bak, hadi doktor bizi bekliyor.
o küçük iPhone'u da çok tatlı bir kılıf alacağım.
Ay tamam hadi. Elif hazır mısın göz ölçümüne? Önce gözünü ölçecekler Elif'in. Evet, Elif Sinem göz ölçümüne geçti. Maviş maviş gözlerine bakıyorlar.
Sinem göz rengini değiştirelim mi Zehra? Yeşil yapalım.
Yok ya, gözlerin rengi çok güzel.
Hı.
Herkes çok seviyor. Allah'ım bakar mısın usluluğuna, tatlılığına, yerim ben seni. Gözlerini ölçeceğiz, oradan da doktora geçeceğiz.
Geçelim.
İşte bu kadar. Bakalım ne çıkmış.
Zehra, Elif kör. Körsün Elif sen.
Şöyle geliyorum.
Şu kaç?
Anneciğim bakayım.
Şu kaç?
Oo iyi, numaralar iyi anneciğim ya. Ama biraz yorgunluk var. Bak 0.25, 0.25. Bunlar işte biraz ekrandan. Bu kadarcık.
Evet, ekrandan.
Yine dinlendirici ya. Derecesi yükselmemiş.
Evet.
Aferin kızıma. Murat neredesiniz? Sizi arıyorum.
Göremiyorum dedi Elif de. Ben de bu arabayı aldım, göremiyorum.
Ne dedi? Elif Sinem? Şaka yapma.
Göremiyorum.
Şaka yapma.
Hadi drift at baba.
Drift mi atacak?
Ya direkt atmak için gelin güzel.
Aşk olsun, yaptıklarına bak şunların ya. Elif ona <laughs> gerek yok annem. Göz doktoruna geldik. Ya siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Döndürsene böyle diyor. Neyse hadi gidelim, böyle götürelim bari. Ya göz doktoruna <laughs> gidiyoruz. Niye böyle yapıyorsunuz siz ya? Neyse.
Gidersene bile.
Neyse ablalar izin verdi. Bununla gidebilir dedi. Hadi bakalım.
Elif de göz arasında hiçbir şey yok.
Ne yaptın Elif? Ne dedi doktor?
Zehra kapkalın çerçeveli gözlük takacakmış ya.
Öyle mi Elif? Ciddi misin Murat?
Evet abi.
Doğruyu söyle.
Neden yapıyor hiç Bir şey yok.
Yok muymuş hiçbir şey?
Ama sadece
Ne dedi Murat? Ekrana bakmasın dedi değil mi?
Ekrana bakmasın dedi. Hiçbir şey yok dedi. Masmavi gözleri çok güzelmiş kızımın dedi. Gözleri dedi. Çok sevdi Elif Sinem.
Gözlük yazmadı mı sana?
Hayır.
Murat peki o taktığı gözlüğe ne dedi? Onu da arabaya bırakmış.
Onu kullanmayacak. Ha şey mi?
Şey Minecraft gözlüğüyle.
Minecraft. Onu takmasın dedi ya, zararlı olabilir.
Elif Sinem ben sana şey alacağım. Polarize gözlük alacağım, onu takacaksın tamam mı? Süslü bir şey. Aynı taktıklarım vardı ya evdeki onlardan. Onlar süslü değil diye takmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Ah seni ah. Neyse hadi gidelim artık. Elif Sinem'e gözlük almaya gidiyoruz şimdi.
Evet.
Egemen'e de gözlük alınacak. Lens mi alacaksın?
şekerli ekler.
Şekerciye gidiyoruz.
Murat ne şekercisi? Buradan da diş hastanesinin yolunu mu tutacağız ya? Elif. Hayır olmaz Murat. Doğru eczaneye, gözlükçüye, oradan oraya hadi. Doğru eczaneye, oradan optiğe. Tamam mı?
Hayır, bir şekerciye gidiyoruz.
Şekerci mekerci yok Murat.
Şekerciye koş Elif.
Bak ya bak, şekerciye geldi. Şekerci buldu hastanede. Burası ne böyle? Murat burası çok... Hayır olmaz. Buradan dişçiye gitmek istemiyorum. Elif dişlerin çürür Elif. Kesinlikle olmaz. Oyuncak alabilirsin. Bir tane şuradan oyuncak alsın gidelim ama şeker falan kesinlikle olmaz.
Tamam.
Murat hastaneye niye böyle bir şey yapmışlar? Ya gerçekten anlam veremedim.
Bilmiyorum ki ne yapmışlar.
Bunların hastanede ne işi var? Şunlara bak. Elif ha o bebeği al da gidelim hadi.
Elif bak gel gel. Böyle atayım bak bak şimdi at.
Ha tamam bak böyle basket atma oyuncağı al, olur mu?
Bak basket attım.
Elif ben diş hastanesine gitmek istemiyorum. Ben gezeceğim tozacağım. Ben alışverişe çıkmıştım. Benim hastanede ne işim var? Elif sen ben alışverişe çıkmıştım. Hastanede ne işim var?
Aa, gol atan Bir de şey
Tamam gol atan al, ikna oldu tamam. Onu, altında şeker falan yok değil mi? Aç bakayım.
var.
Bakayım. Aa, bunun altı da şekerli, için o şeker koymuşlar.
Anne bir şey diyeceğim.
Söyle anneciğim. Murat niye çocuğun önü sıra tuttun, şekerli oyuncak aldın? Ben al dedim ama şeker olduğunu bilmiyordum.
Tatlı alacağız şimdi, tatlı yiyeceğiz. Şimdi tatlı yiyeceğiz.
Ha bir tane de tatlı mı yiyeceksiniz?
Evet, tüm şekerli.
Şuna bak. Size inanamıyorum Elif ya. Gidelim mi artık buradan?
Ben de
Ah tamam ev yemeği yiyecekmiş, iyi bari. Neyse hadi restorana gidiyoruz.
pilav alalım.
Buradan gidiyoruz hadi. Gel tut elinden Elif Sinem'in.
Hadi Elif gidelim, şöyle gidelim.
Şeker falan yok. Hadi gidiyoruz yürü. Oyuncak da yok, şeker de yok. Evet Elif geldik AVM'ye. Şimdi adam akıllı güneş gözlüğü alacağım sana, tamam mı?
Güneş gözlüğü.
Evet. Güneş gözlüğü. Hani süs gözlükleri takıyorsun ya, onları takman yasak.
Of ya.
Of ya diyor ya. Almıyorum o zaman, tamam. Hadi girelim AVM'ye artık, yeter bu kadar. Hastaneydi, şeydi, maceraydı. Gidelim mi? Hadi şu tarafa doğru gidiyoruz.
Ne yaptı acaba? Geldim hemen arayayım Frontman'ı. Annem mutfakta. Frontman buldun mu konumu? Gelebildin mi?
Buldum buldum geldim. Sitenin önündeyim. Nereden gireceğim?
Şimdi otoparka gir, bizim bahçeden beyaz bir şey var.
Evet.
Tamam mı? Sonra orada bizim jip var, tamam mı? Sonra şifreyi de söylüyorum.
Tamam mı?
Oradan mı gireceğim içeri?
Evet, buradan gireceksin ama bak gizlice gir, annem ve babam görmesin.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Elif kimle konuşuyor ya? Elif!
Efendim anne.
Kimle konuşuyorsun anneciğim?
Anne bir şeyle konuşmuyorum. Video çekiyordum da kendi kanalıma.
Ah Elif Sinem ah, video çekmeyi bırakır mısın lütfen? Elif'ciğim hadi odan anneciğim yürü. Kalk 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 odanı topla kalk.
Hayır anne, hayır. Hayır, ben burada duruyorum. Hayır olmaz.
Odanı toplar mısın Elif? Kalk dedim.
Topladım topladım.
Sen niye burada duracaksın? Neyi bekliyorsun? Sen birini mi çağırdın?
Evet. Hayır.
Elif lütfen. Odanı topla, ondan sonra kim geliyorsa gelsin hadi.
Hayır anne, olmaz olmaz.
Aa yaptığına bak. Elif hadi anneciğim odana.
Ya anne burada durmak istiyorum, burada.
Bir dakika ya, Fırat gelecek.
Tamam ben gideyim.
Ne düşündün sen şimdi? Yine ne düşündün sen? Hadi yürü.
Aşağı inip hemen Frontman'ı asansöre bindirmem lazım. Ben kaçtım.
Ay otoparka girdim. Hangisi Elif Sinem'in evi? Önce onların arabasını bulmam lazım. İşte Elif Sinemgil'in arabası. Şifre neydi ya? Unuttum şifreyi. Aa, dur bulacağım. Kapıya vurayım bari Elif Sinem açsın. Elif ben geldim, aç kapıyı. Elif.
Şaşkın şifreyi unuttu, kapıya vuruyor. Dur dur annem bulacağım.
Ne yaptın Elif? Şifreyi unutmuşum ya. Neyse ne yapıyoruz şimdi?
Şifre buydu.
Ya unuttum işte. Evet hadi benim kalacağım odayı göster bana.
Hemen asansörden yavaşça çıkmalıyız, annem duymamalı.
Ya annene söyleseydin keşke. Oo Elif evin asansörü varmış ya. Bücür asansör mü çalıştı, bana mı öyle geldi? Aa 2'ye çıkmış. Elif Sinem odasına çıkmamış mıydı? Elif! Elif! 2'de ne işi var asansörün ya? Elif! Elif'in sesleri geliyor. Bücür Elif kiminle konuşuyor, haberin var mı?
Anniş benden duymuş olma ama galiba Elif bir arkadaşını çağırdı.
Ne arkadaşı ya? Bakayım. Aa! Bunun burada ne işi var?
Neyse gel gel gör.
Gel buraya gel. Elif Sinem. Bücür bana söylemişti bir arkadaşın çağırdı diye. Frontman'i mi çağırdın? Ya sen nasıl geldin ta Kayseri'den? Geldim işte, atladım uçağa geldim. Ben size demiştim beni de götürün diye, siz götürmediniz.
Frontman, sana bir soru soracağım. Niye ağzını oynatmıyorsun konuşurken?
Şaşkın, yüzümde maske var, görmüyor musun ya?
Çıkar ama maskeyi, hiçbir zaman çıkarmıyor.
Evet frontman, sen niye bu maskeyle geziyorsun? İşte benim de tarzım böyle, çıkaramam. Dur dur Elif yapma anneciğim yapma. Belki de çok çirkindir, bizi korkutur. Ne oldu ne oldu?
Şimdi bu maskesini gizlice çıkaracağız ve kim olduğunu bulacağız.
Sen onu bunu bırak da niye sen çağırıyorsun buraya? Ne işi var onun burada Elif Sinem?
<laughs>
Ta buraya kadar gelmiş bir de. Bak ya bak. Elif Sinem senin makyaj malzemelerini karıştırıyor frontman.
Ama bir o allık.
Onlar allık sana göre şeyler değil ya. Koskoca adamsın, uğraştığın şeylere bak. Elif Sinem anneciğim sen frontmanle otur vakit geçir, sonra da gönder gitsin, tamam mı?
Ben biliyorum. Front annem hiç kızmadı ya. Bunda bir şüpheler var. Artık sana front diyebilir miyim?
Tabii tabii diyebilirsin. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Benim çok canım sıkılıyor ya. Hadi gel de yukarıya çık da babanı korkutalım hadi.
Hayır, ben çıkmayacağım.
Ya gelsene, canım sıkılıyor Elif Sinem, gel hadi.
Ya hayır, annem bize zaten abur cubur getirecek.
Öyle mi? İyi o zaman. Oturayım yanına da bekleyeyim bakalım neler getirecek. Elif Sinem. Elif gel buraya. Bana oraya çikolata getirir misin?
Bak bunu ben yaptım. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş güzel. Şimdi yapacağımı biliyorum ben onlara. Onlar orada böyle oturup konuşurken tuzak kuracağım. Önce Elif Sinem'i buradan göndermem lazım. Sonra da buradan asansöre kadar şekerleri tuzak olarak kuracağım. Ve frontman'i asansöre kilitleyeceğim. Hadi bakalım. Neredeydi bizim şekerler? Eyvah, şekerler orada, Elif Sinem karıştırıyor. Elif! Anneciğim.
Efendim.
Hah, o ne anneciğim, ne aldın?
Bir şey yanına ana sıkıntı vereceğim.
Ha, tamam stickerlar almış. Şeker olan kutu buydu galiba. İşte bu şeker olan kutu bu. İşte bunlarla tuzak kuracağız. Şuradan asansöre doğru şekerleri dökmem gerekiyor.
Hadi gel. Anne gelir.
Ama önce ne yapmalıyım? Elif Sinem'i buradan göndermem lazım. Eyvah, benim frontman'i asansöre kilitlemem lazımdı.
Hayır sen
Elif Sinem şu an tüm planımı bozuyor. Ay Elifciğim, frontman. Ya da dur ya, ikisi birden. Hadi yukarıya çıkın, yukarıda oynayın bakayım hadi. Hadi yürü.
ver.
Frontman sana çağırdım da sen gel, tamam mı? Elifciğim hadi doğru odana, hadi bakayım. Tamam, onlar gitti. Şimdi asansöre bunları tuzak olarak kuracağım ve onu asansöre kilitleyeceğim. Şimdi bu şekerleri önce merdivenlere dizmem lazım. Sonra asansöre doğru ne yapacağız? Hop, şöyle biraz şuraya böyle dökülmüş havası vermem lazım. Şöyle yapalım. Bu şekerleri takip eden frontman asansöre kilitleyeceğiz. Bakalım şöyle süper oldu. Sonra da sesleneceğiz. Buradan böyle gelecek. Asansöre binecek. Şöyle dökelim biraz daha. Asansörü çağıralım. Bücür, şekerleri elleme tamam mı oğluşum? Bunlar böyle tuzak kurduğum şeker yolu. Hadi bakalım. İçinde de bir sürü şeker var. İşte şekeri de buraya koyduk mu? Tamamdır. Şimdi çağırma zamanı. Hadi bakalım. Frontman! Frontman gel, sana abur cubur hazırladım.
Geliyor geliyor. Bücür buraya saklanmamız lazım. Sakın dokunma şekerlere. Bücür dokunma şekerlere. Nereye saklansam ha? Buraya saklanayım. O asansöre girdikten sonra ne yapacağız? Asansöre kilitleyeceğiz. Geliyor galiba. Bücür çekil oradan. Aa, o da ne? Burada bir sürü şeker var. Bu şekerler de neyin nesi? Oo, müthiş görünüyor. En sevdiğim. Ay Bücür sakın alma, şekerler benim ha. Çekil bakayım, bir sürü şeker var burada. Hepsi benim. Nereye gidiyor ya bu? Asansöre gidiyor galiba. Şekerlerin kaynağı asansör. İşte bu. Çekil Bücür çekil. Şekerler benim. Asansördeki şekerler de benim. Oo, bütün şekerler benim oldu. Artık buradan gidebilirim. İşte asansöre kilitlendi. Hemen aşağı inip asansörü kilitlemem gerekiyor. Bücür. Bak asansöre mi vuruyor, ne yapıyor? Eyvah, asansöre vuruyor. Hemen kilitlemeliyim çıkmadan. Neredeydi bu asansörün anahtarı? Elif gelmeden halletmem lazım. İşte asansörün anahtarı burada. Bunu da kilitledik mi? Tamamdır. Kilitlendi kaldı, bozuldu asansör. Elif! Elif yetiş anneciğim gel. Frontman gitti.
Nasıl gitti?
Bilmiyorum anneciğim, bak böyle giderken de şekerler dökülmüş böyle, bakar mısın? Gitti frontman. Elif Sinem'e selam söyle, bu şekerler bana yeter dedi.
Hı?
Gördün mü bak, bir tane şekeri seni bırakıp gitti. O senin için gelmemiş, abur cubur için gelmiş.
Oh. Neyse.
Annem açma asansörü, açma. Buradan açma, buradan açılınca açılıyor işte. Elif ne yaptım ben, kilitlemiştim onu asansöre.
Niye kilitliyorsun?
Şimdi tekrar kilitleyeceğim. İkinizi birden kilitledim. Oh olsun size. Şimdi oldu. Madem öyle, işte böyle. Elif çok korkuyorum. Ay annem bizi asansöre kilitledi, ne yapacağız?
Bırak.
Ya aç kapıyı.
Bu çıkılabiliyor bak.
Nereden çıkacağız? Buradan mı çıkacağız?
-1'e geldik. Neyse.
İyi. Hadi o zaman çıkalım. İşte kapı açıldı.
Hadi sen git.
Hadi çıkıyorum ben, gidiyorum buradan. Ay çok korktum.
Şekerlerini unuttum manyak.
Ver şu şekerleri, öyle gideceğim.
Ya neyse ben de odama çıkayım, şunlarla uğraşacağım biraz. Annem gittiğine çok sevinecek.
Zaten annesi beni de istemiyor. Şekerleri aldım. Bunlar bana yeter. Sonra yine gelirim.
Anne anne.
Ya Elif Sinem korktu galiba. Frontman'ı cezalandırayım derken Elif Sinem'i kilitledik. Neyse açalım bakalım. Elif Sinem'i kurtarayım bari. Elif çık anne. Aa, Elif sen tek başına mısın burada?
Evet, frontman'i 0 1 -1'e gönderdim, şekerleri de aldım.
Gitti mi?
Evet hadi ben de bir.
Gel gel buraya gel Elif Sinem. Korktun mu annem asansörde?
Anne çok korkmadım da frontman gittiği için çok üzüldüm.
Ne oluyor aşağıda Zehra?
Ya niye üzülüyorsun annem? Yine gelir.
Ne oldu? Aşağıda ne oluyor?
Murat gel. Nerelerdesin sen ya?
Ay bu sesler geldi, duydun mu?
Anne.
Ne oldu Elif?
Bu yüz frontman'in üstü.
Bir dakika. Bu kıyafet.
Evet.
Tak bakayım şapkayı. Masken nerede?
Elif Sinem bu frontman'in kıyafeti. Aa! Gördün mü bak? Ya siz baba kız bana numara mı yaptınız? Frontman gelmedi mi?
Hani o kaçırıyor. O gelemez ki, babamdı.
Ya siz bana şaka mı yaptınız ya? Ya of Murat. Sen de Elif Sinem'le birlik oluyorsun.
Ya ne yapayım? Şaka yapak dedi. Yaptım yani.
Bir de frontman'le uğraşamam. Diyorum ki ne çabuk kaçtı gitti diyorum ben de.
Evet.
Normalde o gelirdi yukarıdaki odalardan birinde kalırdı mutlaka değil mi Elif? Neyse şekerleri toplayın bakayım cezalısınız. Bücür.
Hadi at oğlum.
Topla Elif Sinem şekerleri. Atma Elif niye atıyorsun aşağı? Murat toplayın şekerleri.
Ben kediyim ya.
Cezalısın hadi topla.